Evet, kartal su almaya iniyor. Yine büyük yangınların büyük kartalı su alma peşinde. Abi kaç gündür her taraf yanıyor. Kartallar su alıyor. Yangına koşuyor. Evet, kartalımız denize indi.
İnene kadar her yer yandı gitti kül oldu. Yine çok yaklaşmamak sahile.
Evet, kartalımız aldı suyu. Şimdi havalanacak. Bilinmeyen yangınların bilinmeyen söndürücüsü Beyaz Kartal. Aldı suya, havalandı, kalkışını yapıyor. Evet, Beyaz Kartal aldı suyu, yangına gidiyor. Evet, Bornova bölgesine doğru
Ömer abi yeter canlı yayın ya.
gidişi var. Tamam abi.
İyi canlı yayın yap. Gitti mi şimdi nereye gitti o?